Tembellikten, cimrilikten, ihtiyarlayıp ele avuca düşmekten ve kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım, nefsime takva nasip et ve onu her türlü günahtan temizle. Onu en iyi temizleyecek sensin. Ona yardım edip eğitecek sadece sensin. Allah'ım, faydasız ilimden, ürpermeyen gönülden, doyma bilmeyen nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. Peygamber Efendimizin bu duasında 3 defa Allah'ım diyerek söze başlamak suretiyle Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunmaktadır. Birinci grup duasında acizlikten, tembellikten,